Hiç beğenmediniz. Ne oldu?
Ay özür dilerim.
Bana mı güldünüz?
Bir dakika dur, sen değil.
Hayır hayır hayır.
Özür dilerim, estağfurullah. Bak estağfurullah.
O olmaz. Benim bana garezim var.
Size gülmedim gerçekten bakın.
Bak ne zaman ben buradayım sen bana gülüyorsun. Çok mu komik?
Bak yemin ederim
Ne oldu bir dakika?
Çok mu komik?
estağfurullah. Gerçekten.
Hayır hayır, bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Estağfurullah.
Bir sakin ol, tansiyonun
Hayır.
Bir
çıkacak.
Size değil.
sakin.
Sen ilk önce niye güldün söyle, biz de gülelim.
Gerçekten size gülmedim. Yani yorum şeylere güldüm, puanlara güldüm ama sizle alakası yok.
Niye güldün?
Birazdan göreceksiniz.
Puanlar da benim puanım, sen gülemez.
Kaldı. Benimle alakası var.
Aslanım gelecek benden özür dileyecek.
Nurten Hanım sizinle ilgisi yok.
Sürekli bunu yapıyor. Sürekli bunu bana yapıyor.
Ne zaman yaptı?
Bakın hiçbir zaman hayır.
Daha önce de yaptı.
Hiçbir zaman yapmadım. Estağfurullah. Bu arada saygım sonsuz.
Yok. Ben Nurten Hanım şu an alınganlık yapabilirsiniz.
Size asla gülmedim.
Hayır.
Nurten Hanım hayır, Burcu böyle bir şey yapmadı
Bakın size asla gülmedim.
Gelip özür dileyecek benden.
size karşı.
Ben
Yani yanlış anladıysa Burcucuğum özür diler.
yanlış anladıysanız sizden özür dilerim ama size gülmedim.
Buraya geliyorsun, burada diliyorsun.
Ama bak dedi.
Yoksa ben bu şartlarda çalışamam.
Oraya niye geleceğim? Aa, aa, size gülmedim.
Geliyorsun. Buraya geliyorsun.
Burcucuğum yanlış anladı bizim
Geliyorsun.
Ama ona gülmedim.
büyüğümüz.
Aslanım çalışamam ben böyle.
Ne çalışma, kim çalışıyor?
Ben hayır burada ben yapamıyorum.
Puanlama yapıyorsunuz. Bir
Yani ben
Tamam,
sakin olun Nurten
yapamıyorum.
sakin ol ya.
Hanım, bir sakin olun.
Siz
Ne oluyor?
Burcucuğum kayınvalidemiz büyük, yanlış anlamış. Evet, gel bir tane. Gel gönlünü al.
ama bir şey söyleyebilir miyim?
Ama senin yaptığın
Gel bir tane.
Birazdan neden güldüğümü anlayacak.
Neden?
Birazdan anlayacak.
Ben anladım.
Sana
Evet, size değil.
Sana gülmedi.
Bakın aslanım anladı.
Bak Reyhan Hanım da söylüyor.
Özür dilerim, saygım sonsuz size.
asla sana gülmedi.
Size gülmedi.
Yemin ediyorum size güldüysem eğer.
Bir daha gülmeyin lütfen.
Ne oluyor?
Çünkü
Yok
Ben
ben burada
yok size gülmedi.
anlamadım. Sen ne yapıyorsun ya?
konsantrem bozuluyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Aşkım sana gülmedi.
Size gülmedim. Aslanım neden güldüğümü anlamıştır.
Bilakis kendine gülüyor.
Kendime gülüyorum.
Ben anladım.
Sizle alakası yok.
Bak sen de göreceksin az sonra.
Gerçekten sizle alakası yok.
İnşallah bana da gülme sırası gelir.
Yahu tamam
İnşallah size gülmedim.
Çok büyük kahkaha
senle
Burcu sinirleri
atacağım.
alakası yok.
mi bozuldu?
Kız geldi özür diliyor.
Bak Burcu'nun sinirleri bozuldu.
Sahra'cığım sen de kayınvalidene bir şey söylesene.
Söylüyorum, beni dinlemiyor ki anne.
Aslı Hanım, sinirlerim mi bozuldu?
Sahra sen de biliyorsun neden güldüğümü.
Evet diyor.
Sinirleri bozuldu kızın, neden olduğunu
Sinirleri bozuldu.
Sinirlerim bozuldu.
söyleyecek bak. Nurten Hanım geldi, kız özür diledi sizden.
Vallahi size değil.
Siz büyüksünüz.
Nurten'cim seninle alakası yok.
Olgun olun, seninle alakası yok.
Sinirleri bozuldu. Seninle hiç alakası.
Aa, bir şey soracağım, sen niye böyle
Kendime sadece.
Kendine güldü o.
yaptın?
Hayır.
Dur sakin.
Geldi gelen onun bende bir garezi mi vardır?
Sakin. Ama o senden kaç yaş küçük.
Nedir?
Ne münasebet, olabilir mi öyle bir şey?
Ama gülmesin.
Ya olabilir mi öyle bir şey?
Burada 3 tane gelin var.
Aşkım sana değil.
Onlar niye gülmedi?
Sana niye gülsün ki?
Sana değil bak Reyhan Hanım bile asla sana gülmedi diyor.
Asla. Kendine güldü.
Kendime gülüyorum.
Sinirleri bozuldu onun.
Bir onlar da tahmin ediyor.
Olsa söylerim.
Finalde göreceksin neden olduğunu.
Seninle alakası yok.
Lütfen izin ver.
Anladım. Bakalım inşallah.
Bir bekle, anlayacaksın. Tamam canım benim.
Evet.
Hı hı.
Peki. Neyse ay sinir bozukluğu oldu. Nurten Hanım da bir yükseldi. Neyse. Atlattık gibi.